Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu elektrikli freze makinesi arkadaşlar. Ürünümüzü kargodan teslim aldık. Şimdi ürünün ambalaj açılışını ve ürünün içinden çıkan parçaları tek tek sizleri dostlarıma paylaşmaya çalışacağım. Ürün her zamanki gibi tabii ki ambalajını açmadan şimdiden peşinen söyleyeyim. Büyük ihtimal arkadaşlar Çin'de üretilmiş, Çin'den ithal edilmiş, farklı isimlerle piyasada sunulan, satılan 3 aşağı 5 yukarı aynı marka model ürünlerden birisi. Ama tabii ki isimleri değişiyor. İsimler önemli değil arkadaşlar. İsimlere takılmayın. Önemli olan gerçekten vaat edilen özellikler var mı? Ürün ile birlikte gönderilen parçalar ve tabii ki motor gücü. Gerçek anlamda motor gücü burada rol oynuyor. Arkadaşlar bu motor güçleri, bunu da belirteyim. Bakır sargılı motor güçleri olabiliyor. Alüminyum sargılı